Minecraft düşük sistemler için Shader Pack önerileri. Arkadaşlar, Shader Pack'lere geçmeden önce şunu hatırlatayım. Optifine bir nokta on altı sürümünden sonra hiçbir işe yaramamaya başladı. Sisteminizin iyi veya kötü olması önemli değil. Optifine kullanmak yerine oyundaki performansı büyük ölçüde etkileyen Embeddium, Rubidium tarzı modları kullanabilirsiniz. Bu modlar ile Shader Pack kullanmak için ise Oculus modunu kurabilirsiniz. Şimdi shader'lara geçelim. İlk shader'ımız Potato Shader. Bu shader pack diğerlerine göre bir tık daha cansız olsa da suları ve yansımaları gayet güzel. İkinci shader'ımız Yo F P S. Bu shader'da havanın görünümü ve renkler gayet canlı ve güzel. Tek kötü yanı ise suyun görünümü. Üçüncü shader'ımız Sildur's Basic. Bu shader'da oyunumuzun görünümü gayet canlı bir hal alsa da onun dışında pek de bir artı yönü yok. Son shader'ımız Makeup Ultra Fast. Bu shader pack videodaki diğer shader pack'lerden kat kat daha kaliteli olmasına rağmen neredeyse aynı performanslarda geziyor. Shader'ın açıkçası eksi bir yönü yok. Bu videodaki tüm shader pack'lerin linkleri Discord sunucumuzda paylaşılmıştır. Eğer indirmek isterseniz Discord sunucumuza gelebilirsiniz.